Yüz yogası.
Yüz yogası.
Evet. Mimikli kasları gevşet.
Saati beş yüz dolar.
Fotoğraf mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun Serkan?
Gel söylesene kardeşim.
Doğal halimizde bizi. Benim burada var suyum ama yine bu görünmüyor herhalde, değil mi? Şuraya koyayım.
Ben, ben su istemiştim ya.
<laughs> Benim var.
<laughs> Ben herkese verdi gitti.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bu haftaki teknoloji sohbetlerindeki konuğumuz Serhat. Hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk.
Ee, bize bu hafta hangi konudan bahsedeceksin?
Bu hafta Microsoft üç yüz altmış beş güvenlik ürünlerinden bahsedeceğiz.
Ee, senin için beş tane soru hazırladık. Hazırsan sorularıma başlayacağım.
Hazırım, bekliyorum.
Tamam. Ee, Microsoft üç yüz altmış beş güvenlik bakış açısı nasıldır?
Microsoft kullanıcı kimliklerinin güvenliği, veri güvenliği, uygulama güvenliği ve cihaz güvenliği gibi konularda bütünsel bir yaklaşım sergileyerek müşterilerde uçtan uca güvenlik hizmeti sağlıyor.
Peki ikinci soruma geçiyorum. Bu müşterilerimizin de çok merak ettiği bir soru. Ee, peki Data Market'in güvenlik yaklaşımından biraz bahseder misin?
Data Market, Microsoft güvenlik ürünlerini birbirleriyle entegre şekilde kullanarak en iyi çözümü müşterimize ulaştırıyor. Burada tehdit analizi, çözüm önerileri ve raporlar gibi proaktif yaklaşımlar sunarak müşterilerimizdeki saldırı alanlarını azaltıyoruz.
Diğer soruma geçiyorum Serhat. Ee, Microsoft üç yüz altmış beş güvenlik ürünlerinin diğer ürünlerden farkı nedir?
Buradaki en büyük fark Microsoft'un dünyanın dört bir yanından topladığı veriler ve bunları işleyiş biçimi. Ee, Birçok noktadan aldığı verilerle birlikte saldırılara daha hızlı reaksiyon verebilme kabiliyetine sahip oluyor. Bu da Microsoft ürünlerini rakipleri karşısında bir nokta öteye taşıyor.
Peki gelecekte Microsoft'un güvenlik yaklaşımı nasıl olacak?
Gelecekteki iş yapış modeli biraz daha yönetilen hizmetlere dönmeye başladı. Bu noktada müşteri ortamının yedi yirmi dört izlenmesi ve olası bir durumda bir proaktif yaklaşımda bulunulması buradaki saldırı alanlarını yine azaltacaktır.
Son soruma geçiyorum. Uzaktan çalışma senaryolarında güvenliğin öneminden biraz bahseder misin peki bize?
Tabii bu konu şu anda en önemli konulardan birisi. Çünkü şu an günümüzde hibrit çalışma modelleri veya evden çalışma modelleri şu anda aktif şekilde yaygınlaştı. Bu noktada kullanıcıların şirket verilerine erişimi oldukça riskli bir hale geldi. O yüzden burada yine Microsoft'un güvenlik ürünleriyle birlikte siber saldırılara karşı koruma sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir e, teknoloji sohbeti oldu.
Ben ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden gelecek sorularımızı da ekiplerimize yöneltmek için e, geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Umuyoruz sizler için de faydalı bir içerik oluşturmuşuzdur. İyi günler dileriz.